Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar video atmaya karar verdik. Yanımda Berkin var. Berkin'le beraber Zula oynayacağız. Hoş geldin Berkin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Dedik öyle canımız sıkılıyor yani bu karantina süresinde. Eğlenelim dedik, video çekelim dedik.
Takılalım biraz. Öyle.
Aynen. Siz de belki eğlendirebiliriz diye. Eğer beğeni, yorum yeterince gelirse, istek olursa, yani yeterince dediğimde <laughs> öyle bir beş like, beş yorum falan
Bomba bölgelerini koru.
gelirse devamı gelir.
Aynen öyle.
İyi seyirler arkadaşlar.
Aa ben N P T başladım yanlışlıkla.
Zarar gelmez hocam. Bakalım. İnşallah alt yol yok. Ses var belki base'den. Köprü geliyor olabilirler. Hocam öyle bomba olmaz. Ayıp değil mi lan?
Tam kafadan.
Aldım.
Çok iyi.
Çöp var mı orada manyak?
Bir kişi kaldı.
Hocam.
Mis.
Hocam. Ya ayıp değil mi lan? Berkin abinin canını almaya utanmıyor musun?
Zula kazandı.
<laughs> Dur şimdi kar çekelim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Umarım video düzgün kaydediliyordur. Bir video daha çektik ama çekin <laughs> kaydetmemiş.
Bir kontrol et istersen. O <laughs> çekemedik ona.
<laughs>
Kaybet, kaybetmemiş.
Hiç
Aa var. Köprü var yedim.
kontrol etmek aklımıza gelmedi. Evet, belki düştü. Mükemmel.
Tamam vurdu adam.
Şöyle bir ha ama ona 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 alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Adam aldı. <laughs> Adam aldı benim karı.
Acaba neredeler? Adam hocam bir dakika.
Çok güzel.
Hocam öyle olmaz. Oo bak bunlar oğlum A bomboş. Bunlar niye çıkmamış?
İki kişi tam kafadan.
Çok güzel.
Bana mı deniyor? Burada mısın? Nerede?
Bir kişi
Ne yapıyorsun? Nereye
Ne
kaldı.
sıkıyorlar?
oluyor? Lan olayı anlamıyor musun? Aha.
Aa oradan neyi tutuyor öyle?
Abi bizim altta adam var ya galiba sanırım. Belki.
Allah Allah.
Şöyle yapsam. Bakmayacak mısın? Peki.
Belki sana gelmiştir. Dikkat et.
Keyfim bilir hocam. Ben de buradan gelirim.
Üç kişi.
Aynen.
Zula kazandı.
Geliyormuş. Nice.
Usually Amma was here, my boy.
Bomba bölgelerini koru.
A'ya gideceğim ama yani bomba yemekten korkuyorum ya.
<laughs>
Şöyle biraz bekleyeyim.
Hocam mükemmel blok yiyorum ben bu heriflerden. Çıkan var mı belki?
Benim gördüğüm bomboş.
Şöyle bomba atacağım.
Ben de attım.
Bakacağım. Göstermiyor kimse.
İçeride vardır da bence girme.
Hop hocam. Hocam ayıp değil mi lan? Alt var mı belki, alt yol bir bak bakayım.
Yok.
Aa değdi. Yedi baya.
Var mı?
Öküz gibi yedi. Ha bizim adam.
Ben de on, ben de on can yedim bir yerden.
Bir kişi kaldı.
Aa, bu round kısa sürdü.
Hop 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 hop.
Oo, flash yedim ya.
İki kişi tam Zula kazandı.
Güzel, güzel, güzel.
Ay.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'ye gidip köprü bulacağım.
Klip al kardeşim, klip al.
<laughs> Hemen.
Tamam var mı?
Oo, oo.
Hocam yapmayın.
Yani kendi bombamla da bu kadar cana düşmem ya. Aa, noskop. Güzel. Aa, ikinci noskop. Çok güzel.
Sen efsanesin. Arkadaşlar belki değeri bilinmeyen sporculardan.
Tabii. Kesinlikle. Yetenekleri sadece keskin nişancı şeyleri oynayabilmek. O kadar.
Ama adam ya.
Bir kişi kaldı.
Hocam hiçbir işlevim yok. O
Ben köprü bakacağım yine.
Base'de ya.
İki kişi Zula kazandı.
Ha, nice.
Bombayı durduralım.
Bomba bölgelerini koru.
Say merhaba. Belki.
Şuradan direkt çıksam bile bomba yemesem çok efsane olmaz mı?
Oo çıktı, bak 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 bak. Ah.
Aa, vuramadım.
Nerede? Gördüm onu.
Ciddi misin?
Güzel.
Tam vurdum.
Alt yola bakıyorum. Ah.
O ikisi de tuttu bombanın.
Aa yirmi yedi canı düştüm Berkin abi.
Sakin sakin. Aa, benim iki mermi var. Reload yapayım.
Çıkmak istiyorum ama çıkmak istemiyorum.
Alt yol yok gibi.
Ben de onu diyecektim, tam hop güzel olacak. Sen mi sıkıyorsun?
Ben ben kapıya deniyorum.
Keşke dikkatimi oraya çekmeseydim. Öldüm.
Ne demek tek başınasın?
Lan su döküldü. <laughs> Enerji yapıyor ya. Enerji içeceğini falan deviriyor. Lan!
Ya oraya çıktığını hiç düşünemedim ya.
Gladio kazandı.
Ben de düşünmedim açıkçası.
<laughs> Ya sağ ya sol dedim.
Bomba bölgelerini koru.
Kapattım bir tarafı. Adam önüne çıkmış. Ben B'ye gidiyorum.
Ben A gireceğim ya. B, A.
Vurdum köprüyü.
Ah! Hocam. Ne demek kimse yok?
Ah.
Ne güzel bomba atıyor.
Oh. <laughs> Görmedim mi?
Sen mi atmıştın lan onu?
Ben attım ben.
Lan ben adamlar attı sandım dedim, ne güzel bomba attılar. <laughs>
Yok. Yandan geldim attım içeriye sokayım diye kendi attığım yere geri düştüm.
Ya ama, ama orada da yoktun ya.
Nerede?
Köprüde. <laughs>
Ah. <laughs>
Hocam herkes delirmiş.
Polat hadi. Bahis üst mü yan mı?
Bence üst. Bak bak demiştim.
Bir daha üst var mı?
Ay, yalnız orada bir tane daha adam vardı ama sen biliyorsun.
Varmış. Ya onda şu vursun ya. Bu niye vurmuyor?
Bizim adam kapıları kesiyor.
Ah!
Aa hocam.
Ya. Ya buna buna güvenilmez.
Aa. İlla diyorsunuz ki Polat Kar doksan sekiz kullan. Kullanalım hocam. Bütün takım sniper mükemmel abi.
Ya.
Şimdi ben böyle diyorum da bir tabanca H S yemem yok mu?
Bomba kuruldu.
Aa!
Ah! <laughs> Ah! Hadi. Hadi reis.
Gladio kazandı.
Ah be.
Bomba bölgelerini koru.
Polat.
Ha efendim canım.
Polat kar çekme bence. Bence kar çekme.
Çektim çok geç, neden?
<laughs> Ölürsen rezil olacağım.
Ah ah ah! Çıkan yoktur inşallah.
Ben görmedim hiç.
Alt yol bakıyorum ben de. Bir dakika. Oğlum biz üç kişi kaldık.
Oo.
Ya oğlum B bomboş.
Şey köprüden kanka köprüde işte iki adamımızı da aldı adam.
Aha. Ne oluyor? Berkin çıkıyorlar.
Nereden?
A kapı. Dostum e, köprü döndü, köprü döndü.
Oo, üç kişi var.
Nerede?
İkisi de köprü, üçü de köprüdeydi. Öbürü aşağı mı atladı? Yok oldu bildiğin.
Bakıyorum.
İkisini aldım.
Aşağı temiz duruyor.
Nereye gitti oğlum o?
Aa, çiçeği adam zannet.
Nasıl ya?
Aa bak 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 bak. Lan lan lan.
Nerede?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçtı.
Hadi. Hadi.
Başına.
Ya bıçak denedim olmadı.
Lan nasıl ölmüyor?
Tabancayla vur ha.
Bir kişi kaldı.
Bıçak attım ben ona bir iki tane.
Abi şaka mısın?
Ah be.
Gladio kazandı.
Bak gram ses vermiyor ha şerif.
<clears throat> Bıçak denemiştim.
Bomba bölgelerini koru.
Keşke inleyip yukarıdan vurmayı deneseydim.
Bıçak mı denedin? Ya ama ama hocam bir blok atla da bir gidelim ya.
Hmm, üst, üstten atladım biraz.
Deli oluyorum ya. Of. Şöyle bomba. Kapı arkası yedi iki tane. Üç tane oldu galiba. Ben aşağıdan bassam mı Berkin?
Gerek var mı ya? Onları bekleyelim.
Bekleyelim hocam. Peki. Lan tabancayı çekeyim geri oluyor. Var mı adam?
Ne yapıyor ya? Var, köprü var da. Çok garip hareketleri var yani.
Flash geldi lan. Bizim hoca çok güzel bakıyor. Lan sıkarsın yani. Nereden gördün?
Bizim adam güzel basıyor da neden acaba? <laughs> Neden öyle bir hareket yapıyor?
Bir kişi kaldı.
Ne güzel.
Aşağı yoldan gidiyor çakal.
Dön döndüm ayağa. A bomboş.
Burada mısın? Burada mısın?
Aldım.
Oo, nice hocam.
Zula kazandı.
Tamamdır.
Ona da asistimiz varmış.
Bomba bölgelerini koru.
A gidiyorum daha. Bunlar çok bomba atmıyor ama gene de
Bak bak lan nasıl atlıyorlar aga. Oğlum bizim takımın da bir şeyi yok ha. Ya bütün hepsi A gidiyor ya da bütün hepsi B.
ortası yok.
O üst köprüden köprü köprü. Köprü bayağı.
Ben o zaman e, B tutan kimse yok. Çok güzel. Ben B'ye dönüyorum.
Tam kafadan.
Abi sniper'la beni kesemedi lan. Avukla aldım herifi. Base'deler büyük ihtimal. Çıkmadı çünkü kimse. Base base. Belki sen öldün mü?
Tamam ben yok yok B, B'ye döndüm ben.
Base'deler, base'de hapsoldu herifler.
Ya nereye gitsem yanında da bir iki adam geliyor. Öbür yer boş kalıyor.
Ne diyeceğim?
Bir aş atacak adam bir yerden.
Bir kişi kaldı.
Yok be
Öbürü de mi base?
Evet evet o da bir. Lan ben vuracağım.
Zula kazandı.
Çok güzel.
Devre.
İyi.
Roller değişiyor.
Oo, bu taraf zor biraz.
Hayda.
Bu taraf zor.
Evet Scar. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Neyse. Full rush mı yapsam, ne yapsam? Oo.
Ben B'den köprüyü vurmaya
Pingim, pingim maşallah.
düşer inşallah ya.
Umarım. Hop, otur. Aa! Oğlum çok güzel flash yedim lan.
Asist kralı.
Nasıl ölmezsin sen ya o kadar üç mermi? Çok bile attım sana bak ha.
Bir kişi kaldı.
Info.
Ama o da büyük ihtimal A plant'tedir.
Şöyle bir vuruş deneyeceğim o zaman ona. A plant değil.
Mermi şarjör sesi geldi.
Ah.
Nerede?
B'ymiş, B'ymiş ya.
Başına.
Elimde bıçakla koşuyordum, B'ymiş.
Şöyle yapsam beni vurabilir mi?
Bomba kuruldu.
Bence alırsın onu diyecektim de karşının en iyisi şu an. Dikkat et.
Ben de bizim takımdan iyisiyim. Hadi hodri meydan. Of. Bombayı bu saate kadar saklamam.
İki kişi tam Zula kazandı.
Çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Eyvallah.
Bak şimdi böyle bir köprü vurmak yok. Ah, vuramadım. Geri çıktım. Bomba yedim çünkü. Aa, çok kötü oldu.
Çok güzel bomba yedim be. Üç canı düştü. Aga be. Öldüm. Abi.
Buramı verdik.
Düşüyor takım. Takım ne oluyor moruk?
Verdik buramı.
Moruk ne oluyor moruk? Hocam.
Bu kediye ne oldu? <laughs>
Gladio kazandı.
<laughs> Moruk sen ne yaptın bu kediye? Oğlum bu adama aga büyü yaptılar herhalde.
Bombayı kur ve patlat.
Adam mouse'u çeviremedi.
Ya geçen round çok kötü verdik cidden. Ne oldu ya?
Moruk ne oluyor moruk?
Bak şimdi buraya gir yapıyorsun, çık yapıyorsun, direkt bomba atıyorlar çünkü. Hop, gördüğün gibi bak.
Hop.
Çıkamazsan yirmi iki can iniyorsun benim gibi.
Bombaya iki bomba da değil ya. Tepeye nerede?
Karbon yiyeceğiz var ya, arka arkaya duruyoruz.
Ama kafanı çıkart bir bak gerizekalı.
Nerede? Nerede?
Aga A P köprüde var bir tane Scar yedi. Bomban varsa atarsan ölür. O ikili bomba. Soldan geliyor.
Aa, neyse zaten dönsem de alamazdım iki kişi.
Gladio kazandı.
Canım da azdı.
Bombayı kur ve patlat.
Ne oynasam ya? Ne almak yoksa böyle bir almak yoksa.
Ya
Şöyle bombama oturur musun?
Polat ikimiz öyle bir blokladık ki birbirimize.
Bak on on iki. Ama Berkin ne yaptın?
Oo. Artı altı bombası var adamın. Ne yapayım ben ona?
Flash da geliyor lan. Ruh hastası. Yavaş gel. Oo, dizmişler bile.
Tek başınasın.
Abi yapmayın. Kurban olayım. Kör oldum abi. Oha.
<laughs> Adamlar tüy gibi rushlıyor.
Gladio kazandı.
Şey attı. Neydi o? Düştüm mapus anladı.
Bombayı kur ve patlat.
C E yaptılar anasını satayım.
Ya ne demek sinip almayın. Polat gel aşağıdan rushlayalım bak, böyle olmuyor gel.
Şuradan iki tane bomba.
Gel Polat gel. Hem şuradaki müziği bir dinleriz gel.
Müzik nerede?
Şurada.
Oo, burada müzik var mı?
<laughs> Dünyanın en kaliteli müziği. Ne oluyor oğlum?
Biraz kör oldum ben bu arada. Aga üstten gelecek. Biz çok kötü pozisyondayız.
Ya rush işte o yüzden.
Bir kişi kaldı.
Aa, bir kişi kaldı lan.
Bak. Ya.
Gonzales'ten beklenmedik davranışlar. Helal o zaman. Şurada var mısın?
Gonzales taşıdı bu roundu ya.
Nerede?
Ya arkaladı beni ya.
Nerede?
Üste üstte.
Yok mu?
Kutunun üstünde A'da.
Abi biraz daha erken mi söyleseydim?
Kanka direkt dönmeye çalıştı ama.
Doğru bakıyorsun. Doğru, doğru yoldasın. Silahın ucunu gördün mü? Hocam.
Hadi silahın ucu gözüküyor hadi. Lan silahın ucu orada.
Hocam.
<laughs> Kör.
Lan. Oh!
Ulan. Aa. Ya ciddi olamazsın.
Allah'ım.
Ciddi olamazsın ya.
Bomba kuruldu.
Hadi Gonzales. Verme oğlum. Lan lan. Abi neden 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 neden?
Ya ciddi olamazsın ya. <laughs> Ciddi olamazsın ya.
Hocam neden? İnşallah elin beş altı kere kayar.
Adam T K attı ya. Adam T K attı.
Hela. Oğlum.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Oo.
Koşun ya, gidin ölün. Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
En güzel yaptığım iştir. Bilerek besledim.
Ya gel alttan gidip rush atalım bak. Alırız öyle. Oradan merdivenlerden de B. Bak. Gel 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 gel. Neredesin Polat?
Aga ben yukarıdayım. Aşağıda var mı?
Ne demek oradan? Abi aşağıdan adam bana vurdu. Diyorum yukarı ay aşağı gel diye de.
Biri bana mı deniyor?
Geç oldu. Deniyor deniyor merdiven geldi. Merdiven geldi.
Ya aptal herif.
Abi niye böyle oluyor ya? Ben çünkü kar doksan sekiz oynamıyorum, bana oynatmıyorsun. Böyle ölüyorum. Oo hayvan.
O, şu an bende de M P T var.
Kim öldü bizden az önce? Gonzales. Yo uslanma, tamam tamam. Totem ölmüş. Lala geliyor lan sağda lan. Ay. Lütfen ölme. Lütfen. Lütfen hocam. Ay.
Aa.
Oğlum bu nasıl üç kişi aldı? Oo.
Aa.
Ben böyle sınıf haini görmedim bu arada. Oo, arkadan sıkıyor.
Peki M P T'yi bırakıp neden bunu aldı?
Abi arkadan sıkıyor, adamın umurunda değil lan.
Dur dur.
O ne lan? Star Wars'tan mı geldi?
Kapıyı deniyor kapıyı. <laughs>
Çöl savaşları.
Gladio kazandı.
Çıldıracağım.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum bu Ali Kaptan ne oldu lan böyle bir anda fırladı?
Bak şimdi.
Kaplanmış.
Kaplan kaplan oğlum.
Nereden çıkıyor o adam genelde? Şuradan mı?
Bak şimdi Polat. İzle. Hareketi izle hareket. Allah! Ne yaptın oğlum?
Ne yaptın ya?
Polat bırak çıksınlar. Bak bak bırak çıksınlar. Bak harekete bak. <laughs> Ya oradan çıkmama ya.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Aha, hadi Berkin.
Gladio kazandı.
Hadi Berkin. beş kişi alsın. T K atsın değil mi Berkin?
Ya keşke.
Bombayı kur ve patlat.
Belki bak gel benle gel bak. Taktiğim var aga.
Aga bak az önceki taktik iyiydi. E- eğer ilk sağdan gelmese bombayla almıştım onları.
Aga bombayı koy, sende iki tane C dört yok mu aga?
İşte onu yapmıştım. Patlatacaktım. Sağdan geldi ilk.
Aga birini sağa birini sola koy.
Rushlamış adam. Yok yok izle izle. Sağdan sağı biri tutar ya.
Al.
İyi ki tutar dedik ya. Geldi beni vurdu ya.
Vay.
Aga bak şu an yaşıyor olsam iki, iki kilim var orada.
Oha.
Polat çıldıracağım.
Lider katili.
Ah.
Ölme. Ölme. Aa,
Oğlum neden bir anda önüme üç kişi diziliyor?
oğlum adamlar maçı aldı ha. Fark etmedik. Bildiğim maçı aldılar.
Ana. Hadi oğlum.
Şey dedim comeback atıyorlar.
Arkandan geliyor. Yapma lütfen.
Hadi.
Hayır ya.
Gladio kazandı.
Comeback yedik. <laughs> Çok iyi. Comeback yedik. Çok iyi.
Maçı kaybettin.
Güzel maçtı. Ben bunu atarım.
Güzel güzel çekişmeliydi ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için, bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.